Ben aracıma Coolman klima taktırdım aracın yatağına. Montajımız böyle oldu. Vallahi o kadar serin ki. Selamun aleyküm. Herkese hayırlı işler. Kışlık Webastom Coolman. üç senedir kullanıyorum. Gayet memnunum. Hiçbir şikayetim yok. Yatağı fırın gibi yapıyor. Şimdi Coolman yeni klima çıkarmış. İster yatakta kullan, ister evde kullan, ister karavanda kullan. Neyse uzatmayayım. Ben bu klimayı aracıma taktırdım arkadaşlar. Bakın makine bu. Alttaki emişi emiyor, üstteki veriyor. Ben bugün iki saat yatakta serin serin uyudum. Dışarısı otuz dereceydi. Arabanın içi yanıyordu ama yatak on sekiz derece. Öyle söyleyeyim. Bakın burada iki tane petek var. Üstteki üflüyor, alttaki emiyor. Ve gayet memnunum. Takacak arkadaşlara benden tavsiye. Coolman benim ortağım değil. Yani hiçbir şeyim değil. Ama memnun kalmasam hiç bu videoyu da çekmezdim. Vallahi o kadar serin ki bak arabanın içi yanıyor. Ben bagajdayım, bak her yer kapalı. Takacak olan arkadaşlara da tavsiye ederim yani. Ben taktım abi, gayet serin. on numara üflüyor. Memnunum yani. Herkese tekrar Allah işler versin.